Öncelikle hoşlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft neydi adı? Build Battle oynuyorum. Arkadaşlar arkadan ses geliyor çünkü şu an çeviri yapıyorum. Bir saniye, mus. Muş ne oğlum? Mus mus. Ha, mus mu? Bir dakika. Muz. Dur. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, musun Türkçesini bulamadım. O yüzden başka bir server'a girdim. Şimdi açılıyor. Evet, şimdi açıldı. Kanguru. Tam kanguru çizeriz. Yani şöyle kanguru. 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 Ha, tamam. Tamam, kolay kolay. Yapacağız. Sadece brown wool lazım. Yapılışı çok zor. Şöyle yapalım. Şöyle. Kaç blok bir falan filan saymaya hiç gerek yok. Böyle yaparız. Hatta şöyle şöyle 4 4 tam. Altına şöyle şöyle hemen kesesini yapalım. Keseyi biliyorsunuz. Kanguru. Kanguru hiç sevmem. Aslında sevdiğim bir yanı var. Yükseğe zıplatıyorlar. De öyle bir şey dünyada hiç olmadığı için belki de olmuştur yani, bilmiyorum. Bir tane siyah bir şey lazım. Obsidyenle mi yapsak? Hadi bari obsidyen yapayım. Obsidyen. Niye diye sorarsanız gövde kısmını siyah yapmak istedi canım. Of. Tamam. Tam böyle yaptık. Şöyle 3. Evet, 3 blok şöyle çıkalım. Şöyle çıkalım. Ve bu kanguruya hiç benzemedi. De neyse artık olduğu kadar. Şurayı kır. Gözlerimi obsidiyenden yapacağım. Güzel gözüksün. <laughs> Komik oldu. Ha tamam. Şuradan şunu şuraya Bir dakika. Hop. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Ve şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Ayakları birleşik olacak. Şöyle. Önemli olan burada güzellik. Tabi ayaklar artık güzelliğe girdiği için. Şurayı bir kır ya. Arka ayakları yapalım hemen. Bir dakika, lag oluyor. Arkadaşlar orada çok lag var. Tamam. Kanguru bitti. Bu kadar. Tabii ki de şu yanları kazacağım. Hop. Hop hop. Tamam. Şöyle. Şöyle. Dur la. Yok yok. Böyle kalsın. Heh, en fazla şöyle. Şöyle bakalım hepsi aynı mı? Şuradan kır. Hop, böyle kalsın. Tamam. Nereye yapacaktık buradan? Arkadaşlar bir dakika 30 saniye mi ne oldu şimdi? Komik oldu. <laughs> Daha şurayı şöyle bir blok daha yükseltelim. Bir blok demiştim ama neredeyse bayağı bir yükseltti yani. Biz de kangurunun çocuğuyuz. Yani şöyle bakmak için camı koyabiliriz. Şuradan cam alalım. İnce cam yakışır. Bakın. Hem buradan böyle çıkabiliyor. Şekil önümden çekil. Bacak altından geçebiliyorsun. Oh. İki el mi oynasam acaba? Yok ya. Bir el. Güzeldir. Yanındakilere bakın. Ne yapmış? Ne yapmış? Aa, kuyruk. Ya kuyruğunu unuttuk. De. Ya evet. Ha, tamam yaparız. Şöyle. Ha, tamam şöyle. Kuyruğu var mı ki? Adamdan çaldım. <laughs> Yana şey suratı çok tombul oldu. Ve kanguru. Süper Bob. Süper Poop. Hiçbir şey yapmamış oğlum. Kangurudan mı anlamıyorum?
Bu nasıl? Komik olduğu için ok. Aynı ok. Yoksa süper pop veririm de komik. Bu ne? Pop. Aslında arkadaşlar süper pop vereceğim de çok tatlı yapmışlar. Mesela bakın, çünkü o tilki gibi bir şey. Bu ne abi ya? Adam bildiğin kale yapmak istemiş. Kanguru insanlar kale anlıyor herhalde. İşte bu tilki gibi dediğim. <laughs> Bir legendary versem diyeceğim de yok ya. Pop. En çok da burnunu sevdim. Evet. Bu kandı. Lan niye öyle söyledin lan? İşte bu benimkisi. Legendary. Epic. Epic. Lan aç şurayı. Epic. Epic diyeyim de. Ya bu mu kazandı ya? Neyse arkadaşlar, bir daha atalım. Ben bu videoyu bir durdurayım. Bir saniye şuradan playleyelim. Ha, daha hiç durdurmama gerek yok. Aynen. <sighs> Aslında gerek var. Evet arkadaşlar, kaldı 15 saniye. Durun lan, şunların yaptığını yapmaya çalışıyorum 15 saniyede. Yapamam. Buraya geliyordu, şuradan geç. Speed. Bu ne lan? Speed. Hız. Speed hız oluyordu değil mi? Şöyle bir bakalım. Ha, hızsa şöyle bir tane şimşek yapalım şöyle hız anlamında. Redstone block ve diamond. Şöyle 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 şöyle. Daha sonra şuradan şöyle şöyle, tamam. Şimdi şunu kır. Şu diamond kapı diamond. Tamam. Şu iki blokluk yapalım. Şunu da kır. Şimdi ne yapacaktık? Şuradan şöyle blok kır, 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 blok şöyle. Şöyle bir tane şimşek. Şimşek yapısı çok zor. Olmuyor. O zaman hani böyle Z işaretini hız anlamında anlıyorlar ya bazenleri. Z işareti yapacağım. Evet. Ama öyle küçük bir Z değil.
Mesela bakın şimdi. Tam şuradan başlayalım. Bu tarafa kadar. O kadar da büyük değil. Da büyük yapmasın ya. Büyük güzeldir. Göz boyama diyeceğim de böyle göz boyama mı olur kardeşim? Şurada şöyle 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 şöyle, ondan sonra böyle yaptık. Şöyle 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 yapıyoruz. Tamam. Z bitti. Bu kadar. Tabii ki de bu kadar değil. Şöyle güzelleştireceğim. Şöyle yanlarına. Şöyle. Tamam. İnşallah bunda birinci oluruz. Videodayım lan. Legendary verin. Legendary veya Epic. Epic de olur ya. Epic de güzel. Bir kim sevmez. Şöyle şekilli mekilli olsun da. Dur şuraya koyacaktık değil mi? Doğru. Şurayı bitirelim. Ondan sonra şuralara koy koy. Biter mi? Speed. Hız. Ya speed olursak belki hızlı bitebilir. Espri yapmaya çalıştım. Yani hızlı. Speed hızlı. Espri yapmaya çalıştım. Güzel mi? Şöyle. Tamam. Oo bak bu güzel oldu. Of, yakıyor. Şöyle bir kat daha çıkalım. 2 dakika yeter. Ben şöyle daha hızlı yapıyorum. Abi. Zaman yetecek, yetecek. Lan oğlum bu ne ya? Bu ne dedim? Speed Builder diyorum. Arkadaşlar Speed Builders diye bir şey de var. Bunu yerine geçiyor. Hızlı yapmanız lazım. Speed Builder. Arkadaşlar bir şey soracağım. Buna nasıl girdim diye sorarsanız IP adresini söyleyeyim ben. p.hypixel.net yazarak şey yapabiliyorsunuz. Buna girebilirsiniz. Bitmesi lazım bunun. Ha, tamam ya, bir dakikada biter. Hatta isterseniz şöyle birazcık oyalanalım. Bakın bitti bile. Heh. Şöyle güzel bir Z oldu. Nasıl ama? Dur. Şöyle tamam. Oldu mu? Oldu. <clears throat> Şimdi bakalım. Şöyle yapalım. Zaten öyle olması lazım. Ama ben öyle yapmamışım. Başka dur ya, şu yandakilere bakayım. Bu ne yapmış?
Komik bir şey yapmış. Oh, speed, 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 speed. Tema hız. Burası sınır. Tamam ya, biz kazanabiliriz belki. Hani güzel ya. Allah korusun. Ya bu ne ya? Yanımdaki adamın yaptığı şey. Bildiğin bu böyle kadın yapmış. Kadın yapmış, kadın yerleri süpürüyor. Bu ne abi ya? Bu ne? Televizyon mu? Ya bu da süpürge yapmış. Hop. Süper poop. Hepsi iğrenç yapmış. Bu ne ya? Merdiven mi oğlum? Biz birincilik için mi kapışıyoruz? Böyle bir sağ bir sola koymuş. En ortaya da en yükseğini koymuş. Bu ne? Deniz feneri mi? Deniz ışığı mı ne? Sil. Sen süper poop. Ne yazıyor burada? Bir şey yazmıyor. Anahtar. Vay. Ok. Sadece şeklini beğendiğim için ok verdim. Lol. T. Lol'du. Yok yok. Up. Bu ne lan? Tuvaletim yapıyor. Tövbe. Burada gözler. Yanlış şapkayı güzel derken puan vermedik. Bu da anahtar. Vay. Buna da ok. Yalnız bu gözlük hiç güzel olmamış. Gözlük yapmaya çalışmış. Ne? Anlamadım. Herkes anahtar yapmış nedense. Acaba o speed... Aha bu benim. Yoksa speed süpürge falan mıydı? Anahtar falan mıydı? Z işareti. Bence bunu herkes legendary falan verecek. Hadi lan. O GG dedi. E kim kazandı? Ben mi? Ben kazanmışım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelelim. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.